Kılıçdaroğlu'nun bu aralar can sıkıntısından gece gündüz film izlediği anlaşılmaktadır. Gerçek hayat ile film sahnelerini karıştıracak kadar zıvanadan çıkmış, paralel bir evrana geç, evrene geçmiştir. Bu yüzden kendisinin tedaviye ihtiyacı olduğu, olduğuyla ilgili kaygılarımız artmıştır. Geçen hafta parti binasına "Yeter söz milletindir" afişini asıp sonra yoğunlaşan eleştiriler üzerine söz konusu afişi indiren, ardından da "Ben Kemal geliyorum" afişini asan Kılıçdaroğlu sonunda Cumhurbaşkanlığı adaylığı yerine figüranlığa dümen kırmıştır. Nereye geliyorsan gel, seni orada bekliyor, bekliyor olacağız.